Yıllardır almak istediğim bir şeyi sonunda aldım. Hadi beraber açalım. Çok mutluyum. O kadar heyecanlıyım ki şu anda. Yani saçma gelebilir ama ben böyle yıllardır mutfağımda bu aletin olmasını istiyordum. Sürekli böyle bununla yapabileceğim şeylerin tariflerini falan kaydediyorum yıllardır. Çok heyecanlıyım. Nasıl çıkaracağım bunu buradan? Yok. Yatıralım. Şunun rengine bakın ya. Tamam ya, sakin ol. İçinden önce böyle bir kağıt çıkıyor. Ben bunu ekstra satılıyor sanıyordum. İçinden bu da çıkıyormuş. Süper. İçinden böyle bir kağıt da çıkıyor. Böyle iki tane başlığı var. Ya şunun rengine bakar mısınız ya? Delireceğim. Çok güzelsin. Bir tane de böyle bir başlığı var. Böyle bir başlık daha varmış. Bunu görmemiştim videolarda. Bir bu, bir de bu olmak üzere böyle iki tane kase çıkıyor içinden. Yani kase mi denir artık? Bu daha küçük olanı. Selam. Beni de buradan görüyorsunuz. <laughs> Bu asıl daha büyük olanı. Şu şekilde yan yana karşılaştırmasını da göstereyim. Mesela atıyorum bir şey yaptınız bunun içinde. Bu yıkanacak. O sırada kullanmak için şu diğerini veriyorlar. Bunu böyle koyuyoruz. Sonra şöyle duruyor. Şunun güzelliğine bak ya. Şunun güzelliğine bak. Bunu şimdi bir hemen mutfağa koyalım. Tam yerleştirmeden önce şöyle bir üzerini sileceğim. Bu şekilde mutfağın baş köşesinde şu anda kendisi ve çok güzel duruyor ya. Rengini o kadar çok sevdim ki iyi ki bu rengi almışım. Baş köşeye koydum mutfakta. Birazdan bütün malzemeleri yıkayacağım. Bu başlıkları vesaire yıkayacağım. Ve sonrasında kullanmaya başlayacağım. Bununla yapmamı istediğiniz tarifleri de yorumlara yazın. Çünkü en çok beğeni alan tarifleri de deneyeceğim.